İnşallah. Bu akşam biliyorsun e, yine güncel konulara devam edelim. Pamukkale Belediyesi'nde biliyorsun bundan bir süre önce çöp konteynerleri toplandı mahalle aralarından. Her apartman çöp kutusu alacak diye bir karar çıkarttı meclisine. Hangi akla hizmet mi anlamış değilim. Hangi akla hizmet değil. Apartmanlar çöp kutusu koymuşlar. Tabii her apartmanda çöp kutusu. Yazın kokudan durulacak değil. Bazılarının zaten kapakları açık. Herkes koyuyor. Zaten ufacık çöp kutusu. Yanlara saçılıyor. Bu vatandaşı resmen birbirini düşürmek bu. Zaten Pamukkale Belediyesi'nde o temizlik işleri müdürlüğü var ya, o müdür. Ve onlar kesinlikle görev yapmıyor. Bana göre hizmet kalitesi çok düştü. Eskiden şöyleydi. Saat sekizde herkes evinin önüne veya belli bir noktaya çöplerini koyuyordu. Belediyede çöp çöp torbası dağıtıyordu. O çöp torbasını herkes akşam sekizde o güzergahı bırakıyordu. Tertemiz pırıl pırıl bir Pamukkale vardı. Temiz bir Denizli vardı. Şimdi öyle değil. Yazın camlar açılmıyor. Kokudan sivrisinekten geçilmiyor. Koymuşlar oraya çöp tenekesi. E zaten apartmanlar bitişik. İnsanlar birbiriyle kavgalı. O onun camın önüne koymuş. O onu şey koymuş. İnanılmaz bir sıkıntı var ya. İnanılmaz bir sıkıntı var. Ben Pamukkale Belediyesi'nin temizlik işlerinin çalıştığına inanmıyorum. Çalışmıyor. Yani zaten bizde bir zihniyet var memurda. Ay yirmi dokuz para otuz. Otur diyeden müdür ya. Pamukkale Belediyesi'nin temizlikleri müdürü ya. Niye çalışsın kardeşim? Otursun maaş alsın adam. Yani yazık günah ya. Hizmet kalitesi belediyelerde düştü. Eski düzene geçilmeli. Ne yapıyordu eski düzende? Belediyeler çöp torbası dağıtıyordu. Diyordu ki akşam sekizde şu güzergahı torbaya bırakın. Geliyordu çöp kamyonu alıp gidiyordu. Tertemiz, pırıl pırıl. Koku yok, bir şey yok. İnsanlar da kavga etmiyordu. Tertemiz, pırıl pırıl cadde ve sokaklar. E şimdi öyle değil ki. Herkes, bütün apartmanlar ne oluyor? Çöp kutusu alacakmış. Her camın dibine koyan var, evin kapının dibine. Millet birbiriyle kavgalı, mahkemelik. E git başvur bakalım Pamukkale Belediyesi'ne. Adam burnundan kıl aldırmıyor.
Kaldırmıyor. Ne yaparsınız yapın, bizim ilgi <laughs> alanımız falan değil diyor. E ne yapacak vatandaş, mahkemelik mi olsun? Dövüşsün mü? Adam mı öldürecek? Ya memur çalışmazsa vatandaş birbirine girer ya. Kamu düzeninde bir şey kalmaz. Bir de bir de devlet memurluğundan çalışmayanları çıkarılması lazım. Atılması lazım. Bu çıkarılmayı kolaylaştırmak lazım. Adam devlet dairesine girerken neler diyor? Kaç kişinin elini ayağını öpüyor biliyor musun? Gitmedik siyasetçi kalmadı. Milletvekilinin kapısını açtı. Onun kapısını yatıyor. Kapısından kalkmıyor. Ama bir girdi mi devlet dairesine çalışmıyor. Onu ilgilendiren tek şey var. Para. Maaşım yüksek olsun diyor. Bir, ya da bir eli bağlı olsun. Ya kardeşim sen ne veriyorsun ya? Bugün devlet memurlarına bakıyorum dairelerde on on beş tane memur bir odada çalışan bir kişi. İnanılmaz bir savurganlık var ya. Bunun önüne geçmemiz lazım. Hele hele bu belediyelerde daha fazla. Hatıra binaen liyakatlı insanlar alınmış doldurmuş. Bizden al. Bize yakın al. Dayımın oğlu yok dedemin <laughs> torunu bilmem ne. Böyle şey olmaz ya. Layık olan insanlar oralara almalı. Bir de insan oraya girdi memurluk mutlaka görevini yapmalı, halka hizmet etmeli. Eğer memurun karnı doyuyorsa halkın verdiği vergilerle doyuyor. Bu insanlara hizmet etmek lazım. Bak özel sektör bizlere görüyorsun. Gecenin bu saatinde biz daha yeni geliyoruz işten biliyor musun? Sabah sekiz kaç çalışıyoruz. Para kazanıyoruz. Şimdi ben bu arkadaşlar dedim git bir bakkal dükkanı aç bakalım nasıl işletebilecek misin? Bir lokanta aç bakalım işletebilecek misin? Yani böyle bir şey olamaz. Onun için bu işlere bir çekidüzen vermek lazım. İnsanlar hizmet etmek lazım. Aldığın paranın karşılığını mutlaka hak etmen lazım. Alın terle kazanman lazım. Liyakat şart. Liyakatsız olmaz. Bir de bu toplumun en önemli faktörlerinden bir tanesi eğitim düzeyidir. İnsanlar eğitimli olmalı. Böyle tahsilli, kültürlü insanlar topluma geniş açıdan bakar. Toplumun hizmetlerini ona göre dizayn eder. Bilgili toplum. Bilgili toplum.